Korkma kızım. Bir şey olmayacak, bak dayandı bu kadar. Bünyesi kuvvetli demek. Çok da iyi bakılıyor. Düzelecek inşallah. Değil mi Ali Rıza? İyiye gidiyor. Az buz şey değil yaşadı. Kolay mı olacak hep bunlar? Ha?
Ha Necla.
Tamam. Tamam, yok bir şey.
Gel artık salonda otur. Otur ha. Hadi kızım lütfen.
Gel canım gel. Bittin sen de kızım. Hadi canım. Gel yavrum.
Oturun siz, geliyorum ben şimdi.
Nereye?
Buralardayım. Oturun siz.
Gel. Otur yavrum.
Girebilir miyim?
Tabii buyurun. Buyurun.
Teşekkür ederim. Ben hastamızın durumunu öğrenmek istiyorum. Tam olarak nedir şimdi?
Şöyle açıklayayım ben size. Kriz geçirdiği anda hemen müdahale edilememiş. Sağlık görevlileri gittiğinde kalp birkaç dakika önce durmuş. Müdahaleyle çalıştırılmış ama tabii bu arada beyin ağır hasar görmüş.
Anladım.
Gerekli müdahaleyi yaptık şu anda. Gelişmeleri takip edip bekleyeceğiz. Bu durum aylarca da sürebilir.
Ne diyorsunuz?
Gerçekten çok kritik bir noktadayız.
Yani hiç umut yok mu?
Umut her zaman var. Ama yine de her duruma hazırlıklı olmak lazım.
Günler geçiyor, bana her şey uzak. Dökülür yeni bir yaprak daha, vururken yüzüme sonbahar.
Sabaha karşı çok kötüledi. Uyuttular sonunda.
Ah canım, Allah sabır versin. Sen söyleyince nasıl kötü oldum.
Sorma, hepimiz şoke olduk.
Selin'e haber vermişler mi?
Bilmem, soramadım.
Karısı da perişan gördüm.
Bırak Allah aşkına. Hep onun yüzünden zaten.
Her şey ne kadar boş, ne kadar anlamsız. Çok geç anlıyor insan. Dün çok yüklendim ona. Sinirlenmiştim. Estim, gürledim. Şimdi oğlum o halde yatarken niçin diyorum kendi kendime. Neyin tartışmasını yaptım ben? Hangisi oğlumun sağlığından önemliydi? Hangisi onun hayatından daha değerliydi? Hangisi?
Ne diyeceğimi bilemiyorum. Üzüntümü nasıl ifade edebileceğimi de. Kelimelerin kifayetsiz kaldığı anlar vardır. Bu da onlardan biri. İnşaat onu çok üzdü.
Hepsi bahane. Her şey boş.
Şu çocuğu tanıyor musun? Umut'un yanında oturanı.
Hangi Umut?
Bizim sınıftaki canım. Bak orada işte. Yanına da bir çocuk geldi şimdi.
Tanımıyor musun Cemo? Bizim bölümde son sınıf.
İlk defa görüyorum. Yakışıklı çocukmuş.
Öyle. Acayip de zenginler. Babası sanayici, annesi üst düzey yöneticiymiş. Onların sınıfta Hande var, benim arkadaşım. Evlerini anlata anlata bitiremedi. Boğaz'da oturuyorlarmış, yalıda.
Senin samimiyetin var mı onunla?
E işte merhaba merhaba.
Hadi kalk o zaman. Bir merhaba daha de. Beni de tanıştır.
Üf, ay Umut bana yazılıyor. Üstüne alınır, çekemem şimdi.
Of hadi ama. Benim için bir 5 dakika çek, ne olacak? Hadi.
Of tamam.
Hadi. Selam Umut.
Selam.
Selam. Merhaba.
Ne haber?
İyidir.
Şey Umut ya, hocanın söylediği kitabı aldın mı sen?
Bulamadım ki.
Hay Allah. Ben de bulamıyorum. Ne yapacağız?
Birinden fotokopi çekeceğiz artık.
Ya, başka çare yok.
Otursanıza.
Biz gidiyorduk ama 5 dakika oturalım mı İpek?
Fark etmez. Siz tanışmıyordunuz değil mi?
Yo.
Necla, Cem.
Selam.
Necla bizim sınıfta.
Necla, Necla yapma kızım.
Onu kaybetmeye dayanamam.
Şşş, yapma yavrum, ağlama. Hadi kalk gidip yüzünü yıkayalım, hadi çocuğum.
Necla. Kızım. Çay kahve bir şey alayım mı sana kızım?
Yok baba, sağ ol. Siz de perişan oldunuz burada.
Aa, o ne biçim söz?
Baba eve gidin, dinlenin biraz.
Olur mu canım?
Gidin baba, gerçekten iyiyim ben. Annem de kötü oldu, hadi.
Annen isterse gider. Ben yanında olmak istiyorum kızım.
Ben de buradayım, merak etme. Şevket nerelerde? Yok oldu akşam. Gidiş o gidiş, aramadı da.
En iyisini yaptı Şevket. Burada durmadığı iyi oldu.